Efe Pro'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gençler Minecraft Avatar'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler, bir önceki videoda Lovecraft yazmışım. Yanlışlıkla Lovecraft yazmış. O normalde Minecraft gençler. Neyse, Avatar haritasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bugün neler yapmıştık? En son buraları hazırlamıştık. Ondan sonra bir de şöyle şu güçleri eklemiştik. Bu bölümde de şu rüzgarla ilk tavanı hazırlamayı öğreteceğim size gençler. Tavanı hazırlıyorum. Koyu meşe ve de gençler şu çam odunu merdivenler gerekiyor. İçerisi çok ışıksız kaldı gençler. Onu da göstereceğim. Siz rahat olun. Bu full bir hareket. Oradan nasıl hiçbir canlı doğmuyor gençler? Şu gücü açtım gençler. Şu hiçbir canlı doğmasın diye. Kalpleri eşya bırakır. Anmak ganimeti TNT patlar. Dost ateşi. Ateşi mobil klasik hileleri etkinleştiren her zaman gündüz. Envanteri koru 10. Mob üzüntüsü varlıkların ganimetini düşür. Hava döngüsü. Komut blokları etkin. Evet, hileleri etkinleşti. Ben size onu bulayım geleyim. Ben bulamadım gençler. Ama mob canlanmasını kapat diye bir şeydi galiba. Ben bir üstü kapat. Evet gençler. İçerisi çok ışıksız kaldı. Biliyorum. O yüzden şunu alıyorsunuz gençler. Durun. Fener. Aynen, fener alıyorsunuz. Bir de
Thing is pure freedom in.
burayı da koyuyor. He. Şimdi gençler burayı da etrafını böyle çevreliyor. Ama şöyle olacak gençler. Ters oturmalık. Tersten bakın gençler. Şimdi tersten bakın. Telefonu ters çevirin. Ya da bakın. Bu arada kafamda sivilce olmuş gençler. Ne kadar değişik.
Bu arada bugün okul vardı ama ben gitmedim. Yok, yazılmıyormuş. Ben de bunu kullanır mıyım? Kullanırım. Çünkü ne demek? Nerede beleş? Oraya yerleş. Derken bitti. Evet. Çok güzel oldu. Şöyle şuraya, şöyle yerleri de aydınlatalım. Uf. Evet, güzel. Şimdi size güçlerden bahsedeceğim. Taşın keskinlik. Taş kılıç alıyorsunuz. Kır. Kır. Kes. Kes. Keskinlik. Aşklarının çileri seveni bulmuş çoktan, yollar uzaktaymış. Ben ay. Çok güçlü. Bir de taş alacağız gençler. Taş bu kadar. En kötüsü bence kaya gençler bence. Bence ama. Taş neden? Çünkü gençler zaten iki tane şeyi var. Şöyle. Avatar. Darararam. Rüzgara da dur. Hangisiydi rüzgar lan? Bu muydu? Bu. Gençler. Şöyle. Dur burada değil. Elitra. Görünmezlik. Hava sonuçta görünmez. Sürat iksiri. Bu. <coughs> Şimdi bir de gençler demir kılıç alıp yine kaya aynı şeyleri basıyoruz gençler. Kayayla aynı şeyleri. Evet gençler, oldu. Niye burada arıyor? Evet. Mükemmel. Bunlar çok aydınlatmıyor, o yüzden bahane. Bence en kötüsü kaya. Gene bunun görünmezlik şey iksiri falan filan var. Bence en iyisi suyla ateş. Ama bence en iyisi ateş. Neden söyleyeyim mi? Çünkü patlama yapabiliyor. Elden gondikleyebilirsem. Şurayı kıracağım. Kırdık gençler. Ondan sonra şu kömür bloğundan alıyorsunuz. Çünkü kömür. Obsidyen. Obsidyen alıyorsunuz.
Ondan sonra gençler buraya böyle 2 blok geliyorsunuz. Hatta 3 blok. Ondan sonra ana dünya menüsünü yapacağız gençler. Ana dünya menüsü. Bir kırıyoruz. Ne reklam var. İnterneti kapatsam kasar gençler. İnterneti kapatsam kasar. Kasar. Şöyle iskele alıp ana. Dur dur dur. Heh. Okey. Şimdi üstleri şöyle tık tık. Tık tık tık. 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 Buraya gençler kumdan bir alan yapacaksınız. Bakın. Şu kum taşını alın. Durun kum taşı. Heh. Şu kum taşını alın. Buraya gençler 8 gelin. Evet gençler şöyle yapıyorsunuz. Burayı da aynı şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada blok olarak sayılıyor gençler. Bakın gençler bu hasta halimde size video çekiyorum. Bu arada size gençler birisiyle tanıştıracağım. Durun. Bu bir bitki gençler. Bitki bitki. Kavanozda besliyorum onu, bitki. Şöyle nasıl çevir. Tanıştırayım gençler. Bu yeşil. İngilizce yazdım çünkü. Ne yapayım? Bakın hemen dikilmiş ha, dikilmiş. Dikilmiş. Ben ona bugün bulduğumda böyle boynu büküktü ya. Böyleydi. O yüzden ben de eve aldım. Desteği yoktu. Ben de onu köküyle aldım, ektim ve de sonuç. Neyse hadi çok oyalandık. Ondan sonra Burayı da 5 geliyorsunuz gençler. Buraya 5 geliyorsunuz. Gerçi burayla eşit olması gerekiyor. Yani eşit bir aralık olması gerekiyor. Evet gençler, arada iki boşluk olması gerek. Bakın buradan bir ara, buradan da bir ara. Yani araya böyle bir ara sıkıştırmanız gerek. Yemin ediyorum bıktırdınız beni ya. Bıktık. Bıktık. Burayı şöyle gençler 3 şey yakıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Buradan arkadaşınız geldiğinde gençler, arkadaşınız geldiğinde ne mi olacak? Buradan arkadaşınız geldiğinde, yani benim arkadaşım muhtemelen ateş olacak. 4 kişilik oynamanızı tavsiye ediyorum. Çok iyi oluyor. Neyse. Ondan sonra burayı arkadaşınız yakacak böyle. Ondan sonra siz de yani buradaki büyücülerle savaşacaksınız. Büyücü olarak şunları uyandırıcıyı kullanacaksınız gençler. Kayayla hava birleştiği olamaz. Lütfen bizi kurtarın. Neyse, şu yeri de şey yapın. Ve de bunu görünmeyecek hale getirin gençler. <laughs> Evet gençler, şöyle yaptım. Gözükmüyor yani. Ondan sonra gençler şuraya dekor olarak bakın ne yapacağız. Şöyle dekor olarak şöyle çam odunu alıyorsunuz. Ve de şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra bu sahteliğine yani kapı koyuyorsunuz. Sahte olarak sahte çünkü sahte. Heh. Bir de siyah kömür bloğu koyun gençler. Harika. Evet. Çorak topraklar. Buraya da aynısını falan filan yapabilirsiniz isterseniz. Ben bunu çoğaltacağım. Şimdi size buraları nasıl kaplayacağınızı söyleyeceğim. Gençler şöyle ben durun. Evet, durun, ışık yapalım.
Şöyle, şöyle, şöyle yapıyorsunuz. Bunu bir tık üste yaklaştırıyorsunuz. Bundan iki tanesini uzaktan böyle çaprazına, iki tanesini böyle yapıyorsunuz. Buradan da üç tanesini böyle üç. Heh. Hemen. Bunun etrafında şu merdivenden kaplıyorsunuz. Pürüzsüz. Ananı. Aklıma bir fikir geldi. Gençler bakın. Şimdi gençler, ay şunu kırayım. Gençler bunları biz süs niyetine yaptık ama belki bunları güzel bir şey dönüştürebiliriz. Arkadaşlarımız nasıl gelecek? Bunu böyle yaptığımız gibi oraları da yapıyoruz gençler. What the fuck? Evet gençler, ben de bundan bahsediyordum. Bakın. Buradaki kapı bir süs olacağına, yani bir giriş çıkış yolu olsun. Daha iyi olmaz mı? Şimdi buraya da aynısını yapacağım ama şuraya da örnek yapacağım. Da buraya da yapayım. Durun. Aynısını buraya da yapacağım. Hey sen! Bu videoları izleyip izleyip geçiyorsun. Abone olup like atmıyor musun? Hemen bak şuradaki alttaki kırmızı like at, abone ol, minnak abone ol butonu var. Ona bas. Yoksa seni gebertirim. Killer Efe abi çağırıyorum.
Hayırdır birader, bir sıkıntı mı var ya? Bak kardeş, ben hiçbir şey sevmem. Ben bu hayatta sevdiğim tek şey abone ol butonuna basılmasıdır. Eğer bak abone ol butonuna basmazsan akşam gelir seni gebertirim ha.
Ne dediğini duydunuz. Şimdi like at, abone ol. Hadi bakalım. Videomuza devam. Evet gençler, yaptım bakın. Şöyle buraya da yaptım. Ve buralara bakın. Kaktüs ve şey ekledim. Bambu ekledim. Şimdi arka plan. Wow. Tabii ki de hayır. Bu videodan sonra gençler. Bu ikinci bölümde, üçüncü bölüm yarın veya yarından sonra. Evet gençler, bugünlük bu kadardı ve de bay bay. Eğer bu tür videolardan daha fazla gelmesini istiyorsan like at, abone ol, zil butonunu açık bırak. İzlediğin için teşekkür ederim.